Evet. Et, et yiyen karıncalar. Şu an gerçekten karınca gibi çalışıyorlar. Ben böyle karınca cinsi görmedim. Kocaman karıncayı şu an götürmekteler. Şeyi, eti. Birlikten kuvvet doğar derler ya. Şu an gerçekten öyle yani. Metrelerce sürüklediler bunu. Evet, şu da götürüyor bak. Bir tane et parçası götürüyor. Şu an Kurban Bayramı, evde et doğruyoruz. Bak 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 nasıl götürüyor, bak bak bak. Aha götürdü. Oradan geriye, tamam, yuvasını bulduk bunların. Şimdi bu etin parçalayıp parçalayıp mı götürüyorlar, ben anlamadım. Evet. Lan bunlar nasıl karınca lan? Bunlar istilacı. İstilacı karınca bunlar. Aman yarabbim. Işık tuttum, götüremediler. Işıktan rahatsız mı oldular acaba? İyi de bu kocaman eti buraya nasıl sokacaklar? Ben anlamıyorum. Yani. Bunu merak ediyorum şu an. Karnım aç şu an. Ee, et var şeyde pişiyor. Kavurma yaptım ama şunu merak ediyorum. O yüzden bekliyorum yani. Evet karınca kardeş. Yok. Tekrardan flash açalım. Flashsız olmuyor. Evet, şimdi yukarı çekmeye çalışıyorlar. Şu an bu et bunlar için, bize bir kilo et nasıl geliyorsa bunları da, hayır ne bir kilosu, on kilo et gibi ya. on kilo et gibi. En az on kilo et gibi geliyor, geliyor bunlara. on da değil. yirmiyi bulur. Evet, yukarı çekiyorlar. Dur bakalım. Oradan içeri nasıl sokacaksınız? Yukarı taşımaya başladılar. Allah Allah. Bunlar, bu karıncalardan kurtulmamız lazım bizim. Yoksa bizi de yerler vallahi. Olmadı. Olmadı. Bunu parça parça götüreceksiniz. Başka çareniz yok. Çekemiyorlar. Evet, şuradan bir tanesi daha geliyor. Deli gibi geliyor. Şuna bak. Baba. Bak, aha çarptı birini. Ha, geri gidiyor. Kafayı yemiş ya. Evet, bunlar hala çalışmakta.
Olmadı. Beceremeyeceksiniz ama parçalayacaklar bunu. Yardım çağırıyorlar. Bak bak yardım çağırıyorlar. Çoğaldılar. Aha düştü. O kadar da inatçılar ha. Bırakmıyorlar. Aha aha götürüyorlar vallahi. Ha gayret. Allah. Aha, onlar da destek veriyor bak onlara. Allah Allah. Olmadı, gene düşecek galiba. Ben size bir şöyle bir yardım edeyim. Alın. Heh. Nasıl sokacağım bunu içeri şimdi? Heh, al oraya. Hadi bakalım. Ganimet gibi ya. Ganimet gibi geldi bunlara şimdi. Ulan şaka maka bunlar bunu sokacaklar buraya.
Cam cam. Ben bir de bunu çıkarayım. Bir tane daha koyayım.
Aha.
Ben bir kere şeyin gözünü görmüştüm. Yanlışlıkla kovaya
Sakarlar düşürecekler. Hmm. <laughs> Kusura bakmayın, ben sizi bekleyemeyeceğim. Başaramadınız.
Poşet getirmiş.